Mobil yazılım KOBİERP Mini'de, bir cari hesap ile ilişkilendirilmiş siparişler ve faturaları kolayca görüntüleme ve yönetme olanağı sunar. Sipariş ve fatura listesini inceleyerek istediğiniz bilgilere hızla erişebilirsiniz. Seçtiğiniz bir siparişin ayrıntılarını detaylı bir şekilde inceleyebilir ve gerekirse bu siparişe eklemeler yapabilirsiniz. Ayrıca, seçilen sipariş veya faturaların ayrıntılarını gözden geçirerek, gerektiğinde bu bilgileri mail olarak paylaşma seçeneğine sahipsiniz. Bu sayede iş süreçlerinizi daha verimli hale getirebilir ve müşterilerinizle iletişimi daha etkili bir şekilde sürdürebilirsiniz. KOBİERP Mini'nin kullanıcı dostu arayüzü sayesinde işinizin gereksinimlerine hızlı ve kolay bir şekilde cevap verebilirsiniz. Online sunum ve bir ay ücretsiz kullanım için hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.